Mutlak felsefenin bir yansıması, panenteizm. İngiliz matematikçi ve filozof Alfred North Whitehead'a göre bin sekiz yüz altmış bir bin dokuz yüz kırk yedi, Tanrı'nın her türlü değişmenin ötesinde değişmez bir niteliği ve bunun yanında bir de değişen ve oluşan bir niteliği vardır. Tanrı değişmeyen yanıyla devinimi başlatmıştır ve evrenin bilincindedir. Ancak Tanrı bu konumda kalmış olsaydı, ilk devindirici özgür, öncesiz ve yetkin olarak kalacak ama varoluşa katılmamış olacaktı. Diğer niteliğiyle ise Tanrı, değişme ve oluşma sürecinin içinde ve bilincindedir. Bu nedenle Tanrı'nın evrende içkin, evrenin maddesine karışmış içinde bulunan olduğunu söylemek de doğrudur. Evrenin de Tanrı'da içkin olduğunu söylemek, Tanrı-evren ilişkisinin karşılıklı olduğunun farkına varılışın göstergesidir. Mantıksal pozitivizmin ileri noktası olan, süreç felsefesi olarak da ifade edilen ve Whitehead ile başlayan bu akıma panenteizm ya da diyalektik teizm denir ve İslami düşünceye çok yakındır. Bu düşünceye göre evrende sabit hiçbir şey yoktur. Kendimiz dahil her şey değişmektedir. Bu değişim süreklilikle beraber gitmektedir. Bütün gerçeklik, süreç felsefesinin vurguladığı değişim ve süreçten ibarettir. Panenteizme göre Tanrı hem değişmeyen, mutlak, hem de değişen, göreli, izafidir. Hem zamanın içinde hem dışında, hem sonlu hem de sonsuzdur. Aynı zamanda hem tikel hem tümel, hem neden hem sonuçtur. Charles Hurstone bin sekiz yüz doksan yedi iki bin, Tanrı'nın bir soyut bir de somut iki yüzü olduğunu söyler. Soyut niteliğiyle Tanrı, mutlak, etkilenmez, erişilmez ve değişmezdir. Somut yanıyla ise etkilenir ve değişir. Tanrı bu iki niteliğiyle de yetkindir. Ancak bu yetkinlik klasik teizmdeki gibi değildir. Oradaki yetkinlik değişmeyen donmuş bir yetkinliktir. Buradaki yetkinlik değişir ancak bu değişme tanrısal bir değişmedir. Yani yetkinliğe doğru değil, yetkinlik içinde bir değişmedir. Bu tanımla panenteizm hem deizmden hem de panteizmden ayrılır. Panenteizmde her şey Tanrı'dan südur etmiştir, oluşmuştur.
Ruhun tek amacı oluştuğu Tanrı'ya dönmektir. Bunun da yolu tek evrensel yasa olan evrim tekamülden geçmektir. Yunan'ın logosu mantık idi. Semavi dinlerin vahyi ise son tahlilde saf, sezgisel akıl ve mutlak mantıktır. İnsandaki Tanrı budur. Tanrı olan insanda. İsa'ya o yüzden logos dediler. Ama eksik anlayıp eksik anlatarak logosu söz diye aktardılar. İsa'yı da Tanrı veya Tanrıoğlu. Kur'an bu eksikliği giderdi ve dedi ki İsa kelimetullah'tır. Bu ne demektir? Meryemi bilincin, yani hakikate yoğunlaşmış ve insani bilincin sınırları içinde olabilecek bir yakine ermiş bilincin, İsa denen kelam, beyan, söz, iletiyi doğurması, bina etmesidir. Oğul anlamında kabul edilen B N U kelimesi kök anlam olarak bina etmek demektir. O nedenle bu söz Allah'tandır. Zira hakikate erenin Allah hakikatini anlatma halidir. İsa'ya Kelimetullah denme nedeni de budur. Peki Meryem bunu ne ile elde edip bina eyledi? Bilinciyle. Bilinç nedir? Ruhtur. Ruh dediğimiz şey bilinçten başka bir şey değildir. Bilinç zaten maddi enerjisel alemin, yani efal mana aleminin özü olan esma alemindendir. Tüm oluşlar alemi en derunda aslen bilinç okyanusundan esma alemi südur bulur. Esma alemi de elbette mutlak varlıktan. Hegel ve bazı büyük filozoflar da bilinci ruh ile eş anlamlı olarak kullanır. Konuya dönecek olursak, evet, kutsal ruh dedikleri aslında bu Meryemi bilinç halinden başka bir şey değildir. Çünkü bilinç ruhtur. Nisa yüz yetmiş biri bu anlamlardan okursanız umulur ki kapılar açılacaktır. Zira her şey gerçekten çok net ve açık ifade edilmiştir. Ey kitap ehli! Dininiz hakkında haddi aşmayın. Allah hakkında gerçek olandan başka bir şey söylemeyin. Allah Resulü İsa Mesih, Meryem'in bina ettiğidir. Ve o, Allah'ın Meryem'e attığı kelime ve kendisinden bir ruhtur, bilinç. O halde Allah'a ve Resulüne iman edin ve üçtür demeyin. Buna son verin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Kuşkusuz Allah tek bir ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Kitap bizden beşer Resul'e değil, ümmi Resul'e uymamızı ister. Nedir ümmi? Lisan-ı Arabi anlamda okuma yazma bilmeyen, lisan-ı Kur'ani anlamda ise ana, anne, ay, nur.
İçimizdeki nur Muhammedi ayı simgelerken, içimizdeki Allah güneş ışığı şemsi simgeler. İçimizdeki ana Resul'e uyarak güneşe yani ışığa yaklaşırız. Işık bilgi demek. Onun için bizlere beşer Muhammedlere değil, içimizdeki can Muhammedlere, ümmi, ümik üm ana ay olan Muhammed'e uymamız söylenmiştir. İçimizdeki Muhammed'e ümmet olmak budur. Dışarıdaki değil, içimizdeki Muhammed'e ümmet olunuz. Dışarıdaki Muhammed öldü ve bir daha geri gelmeyecek. Aşağıdaki ayete göre yanınızda ümmi bir Resul olmalı değil mi? yedinci Sure yüz elli yedinci ayet. Onlar ki yanlarında Tevrat ve İncil'de yazılı bulacakları o Resul'e, o ümmi peygambere ittiba ederler. O onlara maruf ile emreder ve onları münkerden nehyeyler ve temiz, hoş şeyleri kendileri için helal, murdar şeyleri üzerlerine haram kılar. Sırtlarından ağır yüklerini ve üzerlerindeki bağları, zincirleri indirir atar. O vakit ona iman eden, ona kuvvetle tazim eyleyen, ona yardımcı olan ve onun nübüvvetiyle beraber indirilen nuru takip eyleyen kimseler, işte o murada eren, müflih olanlar. İslam'ın en temel ve en basit şartı, tüm felsefi bunaltıların, ontolojik arayışların kesin cevabını verir. Çünkü bu şart mutlak hakikattir. Bunu kavramaya az gayret etseniz, hiçbir sapkınlık kalmayacak. Cidden hak gelince batıl zayi olacak. Allah alemleri ilmi ile ihata eder. İhata etmek, özünden ve dışından kuşatmak, kapsamak, oldurmak demektir. Sözlükte görüp gözetmek, savunup kollamak anlamındaki havt, hita, hiyata kökünün ifal kabından ihata türeyen muhit kelimesi, bir şeyin etrafını çeviren, bir şeyi ve bir hususu bütün yönleriyle bilen demektir. Muhit kelimesi Esma-i Hüsna arasında mevcuttur. Muhit doksan dokuz Esma-i Hüsna'dan Alim, Habir, Latif, Muhsi ve Vasi isimleriyle anlam yakınlığı içinde bulunur. Tanrı hakkında konuşabilmek için Tanrı olmak gerekir denmiştir. Bu elbette doğru olamaz. Zira Tanrı hakkında konuşabilmek için mutlak mantık, logos yeterlidir. O yüzden kelimetullah yani logos İsa'dır demişlerdir.
Tanrı insanın yalnızlığı mıdır diye sorulabilir. Yani insan umutsuzluğuna, korkularına, yalnızlığına bir çözüm olarak mı Tanrı'yı yaratmıştır? Evet, aslında insan yalnızlığından korunmak için zannını Tanrı yapar. Oysa Tanrı yalnızlığı varlığı olandır. Tanrı mutlak mantık açısından en somut ve en açık hakikattir. Değişim, dinamik evren. Mutlak varlık, statik potansiyel. Evren her an değişir. Derunda baki kalan bir şey olmak zorunda. Yani bir. Mutlak varlık her daim değişmeden olan şey olmak zorundadır. Mutlak kendini yok edebilmesi imkansızdır. Zira bu durumda zıttı olan mutlak hiçlik oluşur. Mutlak hiçliğin olabileceğini veya oluştuğunu düşünmek muhaldir. iki. Mutlak varlığın yok olamayacak olması ve öncesinde yoktan doğmamış olması, onun değişmeyeceğinin en temel göstergesidir. Onun değişmemesi, değişime endeksli oluşların ezelden ebede oluşmasını zaruri kılar.